Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte The Özhisar Statistics'i tanıyacağız ve onun indirme linkini sizlerle birlikte paylaşacağım. Hemen şunu şöyle bir sıkıştıralım. Evet arkadaşlar, bu nedir, ne işe yarıyor? Önce ondan bahsedeyim. Bu kadro görünüş ekranı view olarak geçiyor kendisi. Bu kadro görünüş ekranında sizlerin oyuncularınıza dair çok derin istatistikleri görebiliyorsunuz. Normal oyunun istatistikler kısmında gol girişim, genel oyun, disiplin, kaleci, turnuvalarda, ligde daha basit, daha yüzeysel istatistikler var. Bana bunlar yeterli gelmediği için oyunumu geliştirmek için böyle bir şey yaptım ben kendime. Bunu yapmışken sizlerle de paylaşayım dedim. Aynı zamanda fmscout.com'da da yayınlandı. Belki oradan gelmiş olan arkadaşlar da olabilir. Tam bir şey diyemeyeceğim şu anda. Şöyle bir şey var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu tamamen bana aittir. Geçen sene de bu tarz bir şey yapmıştım ama onu paylaşmamıştım. Bunu nasıl oyunumuza ekleyeceğiz onu göstereyim. Bunlar da diğer bunu yapmadan önce kullandıklarım ve bana yeterli gelmeyen görünümler. Arkadaşlar buradan görünümleri yönet kısmına tıklamıyoruz. Burada farklı bir şey var. Yanlış bir şeye tıkladım. Çok pardon. İçeri görünüm aktar kısmına tıklıyoruz. Burada Özhisar Statistics var. Forante tarafından yapılmış olan. Bunu yükleye basıyoruz ki ben de yüklü olduğu için yapmayacağım. Daha sonra bu buraya geliyor. Özelden The Özhisar Statistics tıklıyoruz. Yanında tik olacaktır tıkladıktan sonra oyuncularınızı buna göre sıralayabilirsiniz. Burada mevkiye göre sıralayabilirsiniz. İsme göre sıralayabilirsiniz. Değere veya burada istediğiniz herhangi başka bir şeye göre de sıralayabilirsiniz. Bu benim oyun okuma becerimle de birleşince sonuçlarını göstereyim ben size. Şuradan hemen turlar diyeyim. Geçen sene 11 puanla şampiyonluğu kaçırdık. Fakat onun öncesinde ben bu sene geldim bu takıma. 8 puanla ilk sene ikinciliği kaçırdık. Onun ardından şampiyon olduk. Onun ardından yine şampiyon olduk. Ve bu da en son sezonumda oynadım. Şimdi yeni sezonda oynayacağım. Gelişmeleri size tekrardan bildiririm. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bunu indirirseniz bana yardımcı olmuş olursunuz. Kendinize de bir nevi ben yardımcı olmuş olurum. Birbirimize yardımlaşmış oluruz kısacası. Şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.